Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Yalnız Medine'yi biz çağırmıştık. Bilginiz olsun.
Bodrum Karadenizliler Dayanışma Derneği 3. olan genel kurulu yapıldı. Gümbet'te bir otelde gerçekleşen genel kurulda dernek üyeleri hem derneğin yeni yönetim kurulu üyelerini belirlemek için oy kullanırken hem de birbirleriyle sohbet etme imkanı buldular.
Biri var.
Var.
Ben sandım karşısında
Tamam. İki
Bodrum'da yaşayan Karadenizlileri bir araya getirmek amacıyla faaliyetlerini sürdüren derneğin başkanı Mustafa Berberoğlu, genel kurul ve çalışmalarıyla ilgili şunları söyledi.
Bodrum'da yaşayan yaklaşık 12 bin Karadeniz hemşerimize iyi günde kötü günde beraber olmak için, birbirleriyle tanışmalarını sağlamak için 2001 yılından beri derneğimiz faaliyette. 2 yılda bir, 3 yılda bir de derneğin genel kurulunu yapıyoruz. Bugün de onlardan bir tanesi. Yeni arkadaşlarla, yeni yüzlerle yine yolumuza devam edeceğiz. Gayemiz hemşerilerimize daha iyi bir hizmet sunmak.
148 kayıtlı üyeleri olduğunu söyleyen Berberoğlu, aylık olarak toplantılar düzenlediklerini, yılda birkaç çeşitli yerlere düzenledikleri gezilerde yöresel yemekleri ve müzikleri eşliğinde eğlendiklerini dile getirdi.
Teşekkür ederim. Altını ekle.